Yıkadım işte arkadaşlar, bakın. Çok güzel oldular. Altı, üstü şöyle pamuk gibi oldu. Üstünü örteceğim ben bunları. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Nar gibi kızardı bak. Gördünüz mü? Güzel de kabardı. Pek kabartmadım. Çok kabardım, adam sevmiyor. Örteceğim bak üstünü şöyle. Şöyle. Yumuşak olsun. Öteğini de soktum içine. İki tane oldu arkadaşlar. Bak. O da içinde. Merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm cümleten, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Hamur size diyordum arkadaşlar. Hamuru yoğuruvermişim. Hamurun içine tarifini vereyim. Bir tatlı kaşığı karbonat. Çay kaşığının acıcık ucuyla kabartma tozu. Bir tane yumurta var. Üç kaşık yoğurt. Bir de bir kaşık kadar zeytinyağı var arkadaşlar hamurumun içinde. Böyle iki tane ettim bak. Bu burada kabarıyor. Bunu tepsiye koydum. Şurada yumurta var bakın arkadaşlar. Yağ ettim içine. Şuraya koyayım. Şöyle yarısını buna, yarısını da öteyine süreceğim canlarım. Yumurtamın içine biraz yağ döktüm arkadaşlar. Hamurumu sertçene yoğurdum. Çok da sert değil. Eşim çok seviyor arkadaşlar. Ona yapıyorum hamursuz'u. Deyip duruyor hamursuz yapar. Bir de şöyle batırayım şöyle. İki kere.
Susam ettim arkadaşlar içine.